Ali'den bir söz duydum.
Ne duydun?
O söz benim içimde kaldı abla.
Ya şuraya nereye gidiyorsun? Ne oldu? Ne sözü duydun?
Ali bana haykırdı o sözü. İlk kez duydum.
Nerede? Telefonda mı konuştunuz?
Aynen abla, ilk kez duydum. Başka birisinin yüzünden ben o sözü ilk kez duydum.
Bayramda mı konuştun?
Aynen abla, ilk kez duydum o sözü. 3-4 kez haykırdı.
Tamam geç otur geç bakayım sen. Ne yani hakaret miydi? Hakaret mi?
Başka bir kelime dedi abla. Benim, aynen abla, benim kayınvalideme dediğim sözü Ali bana dedi.
Küfür mü?
Abla başka birisinin dolduruşuna geldi dedi abla.
Ama sen adamın annesine söylersen adam da sana söyler.
Yok abla, hayır. Kayınvalidemle bir alakası yok. Başka bir kişinin dolduruşuna geldi abla. O sözü söyledi bana.
Ayşe sen bir şey söyleyeceğim bebeğim. Onun dolduruşuna geldi, bunun dolduruşuna geldi diyorsun. Koca adam ya. Ben bu dolduruşa geldi lafını da çok kızarım biliyor musunuz? Yani koca adam, sen de koca kadınsın ya Ayşe, ne olursa olsun.
İlk kez duydum abla o sözü.
Telefonla mı konuştunuz?
Abla telefonda söyledi, bağırdı.
Tamam önce aradın sen onu, iyi bayramlar çocukları getireyim diye mi?
Ya iyi, çok kötü söyledi abla.
Tamam da bir dakika, önce sen aradın değil mi? Çocukları getireyim Ali yanına diye mi aradın?
Yok abla, çocuklarımla konuşturmak için aradım. Ya o bana o sözü söyledi abla.
Tamam aradın.
Kızım da duydu abla. Kaç kez söyledi abla.
Kızın nasıl duydu? Şeye mi bastın?
Aynen abla, hoparlördeydi.
Dışarı verdin sesi. E niye ama bak böyle bazı tartışmalar var. Sesi dışarıya niye veriyorsun? Çocuklar duyuyor, ondan sonra babaanneye, dedeye, babaya tavır alıyorlar. Bu sizin aranızdaki konuşmalar be yavrum.
Abla o sözü şimdi söylemek istemiyorum ama ben de kalsın abla. Çok kötüydü.
Peki bu Ali'nin ilk defa mı böyle bir şey söyledi sana?
Aynen abla, ilk kez.
Bunca tartışmalarınız oldu, karakolluk oldunuz. İlk defa mı böyle bir söz duydun?
Aynen abla, ilk kez o sözü duydum. Ben de abla o bayanı kızıyla iğneledim.
Peki bu söz...
Yani kızını öne sürdüm abla o bayanın. Genç kızı var, kızını öne sürdüm ben de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunca yıl karakolluk olmanıza rağmen, bu kadar büyük tartışmalar olmasına rağmen böyle bir söz duymadığın adamla ilgili şu anda kararın ne?
Bunu ben bekleyeceğim. O başka bir bayanın abla hayatında kimse yok ama o bayan hani ikili oynuyor abla.
Ya o kişi.
Ayşe, kimsenin ikili oynaması önemli değil. Yani senin kalbin, hislerin hala bu adamı beklemek mi?
Bekleyeceğim abla.
Peki sana böyle söz sarf edip bak yüreğine inmiş belli, çok üzülmüşsün. Onun hala seni sevdiğine inanıyor musun?
İnanıyorum abla, bana bir komplo kuruyorlar abla o bayanla. Beraber birlikteyiz diye o kadın normalde Ali ile benim aramı yapacaktı abla. Yani Ali ile Ali özelden yazmış.
Kendine mi yapmış Ali'yi?
Ali özelden konuşmuş abla.
Ali'yi kendine mi yapmış kadın?
Yalan yere abla. Ali'yi başka bayanlardan uzak tutmak için güya planı oymuş.
Ayşe, bana bak, bana bir konsantre ol.
Efendim abla.
Şimdi sen Ali'yi aradın.
Yok abla, ben baştan anlatayım mı olayı?
Baştan anlat. Hı, soyadlarını verme.
Ya bana benim özelime ya Ali ile özelden görüşüyormuş. Ali demiş ki benim hayatımda kimse yok. Herkesin lafından sözünden kurtulmak için o sözü ortaya attım demiş. Ayşe'yi seviyorum demiş. Hatta ses kaydı da göndermiş. Ben böyle böyle olaylar yaşadım.
Kim göndermiş? Heh. Sana mı?
Aynen abla ses kaydı da göndermiş.
Ne diyor?
Ali ben senin arkandayım. Bir şey ya, trafik kazası geçirmiş önceden, yoğun bakımda falan kalmış.
Kim?
Sonra çok şükür.
Ha. Nerede?
Abla Ali ile özelden görüşmüş, bana numarasını attı. Hatta ben ekran görüntüsü alıp Aydoğan abiye bile gönderdim. Ümitlendim.
Peki sen niye herkese inanıyorsun Ayşe'ciğim?
Güvendim abla.
Ayşe, herkese güveniyorsun ama biz seni nereye kadar koruyacağız bilemiyorum. Nasıl güveniyorsun ya? Ben bu yaşa geldim hala güvenmiyorum. Güven sorunum var ya benim. Sen nasıl herkese güveniyorsun? İçini açıyorsun ya.
Sonra abla ya ses kaydında demiş ki ben böyle başıma olaylar geldi.
Evet.
Seninle sana ulaşmak istiyordum, ulaşamadım bu nedenlerden dolayı, kaza geçirdiğimden dolayı diye ses kaydı göndermiş. Ali o yayına gelecek, seni götürecek sonra, ses kaydından sonra. Sonra geçen günde abla çocukların üzerine yemin etti, Ali'nin canlı yayınına girdi.
Çocukların üstüne yemin ediyor musun? Ediyorsun.
Aynen abla. Abla MHP.
Niye ediyorsun? Çocukların üstüne bir kadın ya da bir adam niye yemin eder?
Abla ben inandırmak için abla Ali'yi.
Başka yemin edecek bir şeyiniz yok mu sizin? Çocukların üstüne yemin ediyorsunuz.
Bir daha karıştırmayacağım zaten.
En sinir o, bak buna da sinir oluyorum ya. Buradan ekran başına da söylüyorum. Her şeye çocukların üstüne yemin edilme. Çocuklar üstüne yemin olmaz ya. Nasıl bir şeysiniz ya siz?
Abla sonra vardı abla.
Evet.
Ali sesli aldı onu. Ali'ye kanka diyordu sürekli. Ali'nin canlı yayınında ben Ali'yi seviyorum dedi abla. Sonra Niye öyle bir şey yaptın? Hani benim arkamdaydın, söz vermiştim falan dedi.
Meğerse Esra Ali'ye mi yürüyormuş?
Aynen sonra abla ben Ali'ye de yazdım. Merve'yi Ali'den uzaklaştırmak için o yüzden böyle bir işe başvurdum dedi. Yani Merve diye bir kız var abla, Ali'nin yayınına giren.
Merve kim?
Konya.
Anlıyor musunuz siz de anlattın ya? Ayşe ya.
Sonra abla
Nereden bu? Merve kim? Nereden buldun Merve'yi?
Ali'nin canlı yayınına giriyor abla.
Girse sana ne, bırak kadınlar bekar adam.
Yok abla sonra Esra da dedi ki abla ben bu kızları ya Ali'den uzaklaştırmak için böyle bir yalana başvurdum, böyle bir laf attım ortaya dedi. Yani o yüzden Ali'yi seviyorum demiş, sevgiliyiz demiş.
Ha.
Şimdi abla ben doğruları anlat dedikçe o şey yapıyor abla, anlatmıyor doğruları. Hani bana anlattığı doğruları, Ali'nin beni sevdiğini falan anlatmıyor. Hatta buraya video bile gönderdi abla. O videosunu ben paylaştım abla. Gerçek yüzünü herkes gördü. Ali'nin sevgilisi değil yani o kız.
Biz gördük mü o şeydeki söylediği sosyal medyadaki kız mı? Ne demiş kız orada sosyal medya?
Ali abi Ayşe'yi seviyor, annesinden korkuyor. Barışmak istiyor.
Ama aslında kız Ayşe'ye Esra
Yani o şekilde video gönderdi. Yani plan mı artık, komplo mu ne bilmiyorum. Hatta dedi ya pazartesi kimseyle uğraşma. Pazartesi günü ben şey yapacağım dedi. Hani ne bileyim Ali'yi mi ikna edecek artık buraya getirttirecek.
kız.
Artık başka planlarım mı var?
Esra.
Aynen bilmiyorum abla.
Esra. Niye yapıyor bunu?
Aynen.
Seni sevdiği için mi?
Vallahi abla bilmiyorum sevdiği için mi, başka bir planları mı var? Allah bilir artık abla. Allah havale ediyorum onu. Şu mübarek gününde, Ramazan gününde bir ay benimle uğraştı. İkiyüzlülük yaptı. Allah'a havale ediyorum ben.
Ama Ayşe'cim sen böyle sosyal medyada orada burada ki insanları arayıp irtibata geçip güvenip senin özelinle ilgili sırlarını verirsen
Öyle yapacağını hiç bilmiyordum abla. Hani şimdi bir insandan kötülük gelmedikçe kötü diyemem ki. Yani yapamam.
peki bakalım ne olacak? Beklemeye devam mı?
Devam abla. İnşallah Allah'ın izniyle.
Annen baban ne diyor? Bekle diyor mu?
Anan abla diyorlar.
Annenle baban.
Hı hı.
Seda ablanın orada otur bekle mi diyorlar?
Anan abla inşallah hani çocuklarımız için.
Haziran sezon bitiyor. Bekleyeceğim.
İnşallah abla Allah'ın izniyle.
Eylül'de Allah'ın izniyle Eylül'de buluşuruz he? Ayşe.
Vallahi abla sen bilirsin abla hani sezon sonundan sonra yani bütün ekip siz bilirsiniz.
Biz tatile gideriz, burada oturur o. Gelirim ben Eylül'de, Ayşe hazır. He?
Abla Allah'ım size de bir ömür boyu mutluluk ve huzur versin inşallah.
Amin.
Allah'ım yüzünüzden gülücükleri hiç eksik etmesin inşallah.
Amin. Amin. Keşke siz de mutlu olsanız. Keşke ama...
Abla sen bizleri darda koymuyorsun hepimizi. Allah'ım da seni hiçbir zaman dara düşürmesin inşallah.
Teşekkür, ağlayacağım şimdi yeter.
Allah razı olsun abla senden.